Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halgı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Değerli müminler, bir fasıl sohbet okuyacağız. Hazreti Pir şöyle başlamış bugünkü sohbete, ibretli bir şey. Evliyaullah'tan Fethi Musili Hazretleri Hicaz'da teşrif ederken yolda bir çocuğa tesadüf eder. Çocuklar iyi dinleyin. Burası cami, oyun yeri değil. Çocuk daimi bir şey okuyor. Yolda Hicaz'a giderken o zat çocuğa sorar, oğlum ne okuyorsun der. Kur'an okuyorum diye cevap verir. Belli ki ezbere Kur'an biliyor. Ezbere Kur'an bilen çocuklar Kur'an okurlar. Hele camide hiç yaramazlık etmezler. Cami mabettir. Nereye gidiyorsun diye sorar Fethi Musili Hazretleri, büyük Evliyaullah'tır. Hicaz'a gidiyorum der. Yayan gidiyor. İyi ama sen henüz daha çocuksun, küçüksün der. Hem mükellef de değilsin, haçtan sorumlu da değilsin. Bir adama hac farz olması için bülûğ çağına girmesi lazım. Niye bu kadar daha erken yaşta sıkıntılara düşmüşsün, çöllere düşmüşsün? Çocuk görüyorum der. Çocuklar da ölüyorlar. Gençler de ölüyorlar. Bu aleme geldik Hazreti Allah'ı bilmek, bulmak ve onun sevdiklerinden olmak için. Vazifemi yapamadan, kulluğumu ifa edemeden, Yunus Emre merhumun dediği gibi, muradıma, maksuduma ermezsem, yazık bana, hayıf bana, vah bana. Kadir Mevlam, cemalini görmezsem, yazık bana, hayıf bana, vah bana. Evet, dünya, meşakkat dünyası, kaç gün kalacağımız da belli değil ama dünyadan başka ikinci bir fırsat yok. Allah rızasını kazanabileceğimiz başka bir yer yok. Ne zaman gideceğimiz de belli değil. Ne gelmek elimizde ne gitmek elimizde ama an bu an. İçinde bulunduğumuz anı değerlendirip bir an evvel Rabbimizin rızasını kazanmak için bir şeyler yapmamız lazım. Fethi Musuli Hazretleri der ki, güzel ama senin azığın mazığın da yok. Tek başına gidiyorsun. Peygamberimiz Ebu Zer el-Gıfari Hazretlerine diyor ki, ya Ebu Zer, yükü hafif yap, gemiyi yenile, azığı sağlam al, yol uzun, hava fırtınalı, yol üzerinde sorgu sual de çok çetin. Ona göre hazırlık yap. Fe inne hayra zâdi takva, azığın en hayırlısı ise takvadır. Senin hazırlığın mazırlığın da yok. Bir arkadaşın yok, rehberin de yok. Bu çölde nasıl sen hacca gideceksin? Çocuk der ki, benim rafikim ve rehberim kendisidir. Kendisidir dediği Allah'tır Celle Celaluhu. Öyle bizim gibi sıradan bir çocuk değil belli ki. Her devrin çocuğu aynı değil. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Efendimiz mescide girmiş, Cuma günü, daha beş yaşında. Bakmış Sıddık-ı Azam Hazretleri minbere çıkmış. İn oradan aşağı demiş. Sen benim dedemin makamına nasıl çıkabilirsin? O da minberden aşağı inmiş. Çok doğru söyledin demiş. Ben onun makamına nasıl çıkabilirim? Kucağına almış. Belli ki daha küçük. Ama o küçük yaşta cevher sağlam. Cevher sağlam. Ne yapacağını biliyor. Yemesini biliyor, içmesini biliyor, oturmasını biliyor, konuşmasını biliyor. Namazdan sonra Hazreti Ali Efendimiz gelip özür diliyor. Ya Sıddık, kusura bakma diyor. Çocuktur. Kusur olmadı ki diyor. Doğru söyledi. Bana dedi ki sen benim dedemin makamına nasıl çıkabilirsin? Bir de o Hazreti Hasan ağabey ile beraber bir amcaya abdest dersi vermeleri var. Hepiniz bilirsiniz. Bakmışlar amca yanlış abdest alıyor. Bu amcaya bu yanlışı söyleyelim ama nasıl söyleyelim? Öyle dümdük söyleme yok. Edeple. Kendi aralarında anlaşıyorlar. Diyorlar ki amca, hele bir bak bizim hangimiz daha iyi abdest alıyoruz? Abim diyor ki ben daha iyi alıyorum, ben de daha iyi alıyorum. Efendim, dedelerinden öğrendikleri gibi bir abdest alıyorlar. Amca irfanlı birisi diyor ki yavrularım siz abdesti en doğru aldınız. Fakat ben yanlışlarımı öğrendim şimdi. Bir şey söylemeden amcayı tedavi ediyorlar. Edeple.
Diyor ki benim rehberim kendisidir. Ayıp olmaz mı ki bir adam seni davet etse, sen o davete giderken azığını da beraber götüresin. Ben niye azık alayım diyor. Beni davet eden yolda benim azığımı da verir. Benim Rabbim beni hanesine davet etmiş. O benim yiyeceğimi, azığımı, her şeyimi de tedarik eder. Er-rizku alallah. Nihayet Mekke-i Mükerreme'ye kadar gider. Mekke-i Mükerreme'de yolda ayrıldılar tabii. Fethi Musuli Hazretleri bakıyor ki çocuk tavaf ediyor. Yan yana gelince diyor ki nasıl? İnandın mı benim dediklerime? Bak beni buraya kadar getirdi. Beytullah'ta tavaf ediyorum şu anda. Demek ki yalnız değilmişim, azığımı da verdi. Şekten kurtuldun mu şimdi yakine eriştin mi der. Hak dostlarından birinin bir sözü var. Diyor ki kamil olurmuş ehli hak doğmazdan evvel anesi. Bazı büyük veliler var ki gelirken ortalığı yıkarak geliyorlar. Yıkarak dediğim farklı bir adam geldiği anlaşılıyor. Peygamber Efendimiz dünyayı teşrif ettiği zaman Beytullah secdeye kapandı. Save gölü yere battı. Sema ve vadisi sularla doldu taştı. İran'ın şahnişinleri çöktü, yıkıldı. Daha bunun gibi kitaplara geçmeyen yüzlerce mucizeler. Nice büyük evliya biliyoruz ki menkıbeleri okuduğumuzda annelerinin rahmine düştüğü zaman başka bir veli ikaz etmiştir. Bir veli dünyaya gelecek senden, dikkat et. Daha gelmeden haber verilmiştir. Kamil olurmuş ehli hak doğmazdan evvel anesi. Şöyle bir menkıbe naklederler. Sohbet ediyoruz, tasavvuf sohbeti. Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrahul aziz Hazretleri annesine diyor ki anacığım, gençliğinde başına bir şey geldi mi? Geldi. Ne oldu? Falan çeşmeye gitmiştim ormanda. Bana saldırdı eşkıyalar. Çok sıkılmıştım. Bir genç geldi beni kurtardı. E sen ne yaptın? O beni kurtaran gence çevremi verdim. Eliyle işlediği bir mendil. E o mendili görsen tanır mısın diyor. Tanırım. Çıkarıyor cebinden. Buyur bak.
Şimdi söylediğim bu menkıbeye bizim akademisyenlerin bazıları böyle şeyler cemaate söylemeyin diyorlar. Bu söz şeriat-ı aliyeye uygun olduğu için söylüyorum. Eğer bir mecliste oturursak ilmen ispat ederiz. Zamanda takdim, tehir, tebdil, tebeddülat vardır. Cenab-ı Hakk'ın velilerinde en aşağı derece tayyi zaman, tayyi mekan olmaktır. Zamanda geriye ve ileriye gitmek vardır. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. İmam Fahrettin Razi Hazretleri buyurmuşlar ki, Cenab-ı Hakk'ın atayayı azime ilahisinden olan sıhhat, akıl ve imanla Fahrettin Razi bu. Ömrü hesaplanmış, anasından doğduğu günden öldüğü güne kadar günlük yazdığı kırk sayfa. Biz kırk sayfa okuyamıyoruz. En iyi okuyor, okuyorum diyenler okuyamıyorlar günlük hesapla. Ama kırk sayfa yazmış. Yemek yerken kitap okuyamadığım zamanlara üzülüyorum demiş. Tefsir-i Kebir'in sahibi. Arkasında altı yüz eser bırakmış. altı yüz eser dediğim şöyle küçük kitaplar değil. otuz ciltlik tefsir yazmış. Yazmış ama inşallah ezan önümü kesmeden bitiririm. Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha ayetine gelince bunalmış. Cenab-ı Hak o ayette emrediyor ki, ey müminler, Allah'ın size verdiği nimetleri saymaya kalksanız saymakla bitiremezsiniz. Ben evvelden insan vücudunda üç buçuk milyar hücre var bilirdim. Bugün de okudum, daha birkaç gün önce de okudum. yüz trilyon hücre var diyor bilenler bir insan vücudunda. yüz trilyon hücre, hücre. Ve bunların hepsi istidadı gelişmeye yönelik. Benim de bulunduğum bir mecliste bir eczacı, bir doktor arkadaşı şu soruyu sordu. Susamak nedir dedi. Bana sorsaydı ya su canın ister işte susamaktır. Ama eczacının istediği cevap bu değildi. Dedi ki bir insan vücudunda yüz trilyon hücre var. yüz trilyon hücre mideye faks çeker. Bana bir miligramın milyonda biri kadar su ver.
yüz trilyon faks gelir mideye. Mide onların hepsini biriktirir. Beyne, o da, o da beyne faks çeker. Der ki bana iki litre su lazım. İnsan o zaman susadığını anlar. Midenin sadece bu yaptığı işi yapmak için eğer bir üniversite açılsa, bir insan midesine Cenab-ı Hakk'ın verdiği kabiliyetlerden bir tanesi. Bir üniversite açılsa altı yüz tane birinci sınıf ilim adamı lazım. Bu hesabı yapabilmek için. İnsan bu kadar büyük, alemi kübradır. Onun için Mevlevi büyüklerinden Şeyh Galip, hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen. Merdüm-i dide-i ekvan olan Adem'sin sen diyor. Yani kainatın hulasası ve özüsün. O yüzden müminin bir nefesi iki cihandan kıymetlidir. Ezan bitmeden inşallah anlatacağımı bitiririm. Fahri Razi Hazretleri burada aciz kalınca Kübrevi tarikatının piri Necmettin Kübra Hazretlerine gitmiş. Demiş ki, ben beni tekkenize derviş olarak kaydedin, irşad olayım. O da demiş ki seni kabul ederiz ama bir tek şartla. Nedir şartın? Her şeyini bize teslim edeceksin. Tam teslimiyet. Demiş ki hepsini veririm. Ama tefsir-i kebiri vermem. otuz ciltlik tefsir bir ömür vermiş. Demiş ki onu vermezsen biz de seni kabul etmeyiz. Üç gün misafir olduktan sonra ağlayarak gitmiş beni kabul etmediler diye. Çok geçmemiş, birkaç ay sonra dervişleriyle sohbet ederken Necmettin Kübra Hazretleri birden başı önüne eğilmiş. Yarım saat kadar murakabada kalıp tebessümle başını kaldırarak elhamdülillah Fahreddin'i imanla yolcu ettik demiş. Fahri Razi Hazretleri. E oradakiler bir şey anlamamış. Yakınlardan biri ne oldu ki efendim böyle söylüyorsunuz deyince demiş ki Fahreddin'le şeytan son nefesinde münakaşaya giriştiler. Fahreddin Razi'yi mağlup etti. Allah son nefesimizi hüsnü hatime ile bitirmeye muvaffak eylesin. Peygamberimize sordular. Eyyül amel efdal ya Resulallah. En üstün amel hangisidir? Efendimiz şu cevabı verdi. En temute ve lisanuke radbun min zikrillahi teala azze ve cel. Son nefeste dilinde zikrullah'ın rutubeti varken son nefesi verebilmek. Yani Allah diyerek teslimi ruh etmek. Çünkü orada çok işler çeviriyor iblis melun.
Zaman olursa Peygamberimizden bir örnek daha söylerim. Necmettin mağlup, şey, Fahreddin mağlup oldu. Şeytan ona dedi ki bak senin ilmin zayıftır, bana teslim ol, seni kurtarayım. Biz de kulağına fısıldadık Fahreddin Razi'nin. Dedik ki o meluna de ki biz Allah'a delilsiz de inanırız. Hem biz Peygamberimizin ashab-ı güzininin iman ettiği gibi iman ederiz. Onlar nasıl inandılarsa neden ve niçine bakmaksızın öyle iman ederiz. Ben öyle deyince Fahrettin de ona öyle cevap verdi. Şeytan ağlayarak uzaklaştı ve dedi ki ben senin işini bitirmiştim ama sana bir yerden yardım geldi. Peygamberimizden nakledeceğim olay da şudur. Efendimiz şöyle buyuruyor. Beni İsrail'den iki kardeş vardı. Babaları öldü. İki katlı evin alt katına küçük kardeş, üst katına büyük kardeş mirasçı oldu. Üst kattaki evliya gibi adam, gece gündüz ibadet. Alt kattaki de ay yaşın serkeşin biri. Günlerden bir gün üst kattakinin kapısına şeytan gözüktü. O dedi ki, melun, bizim evde sana nasip yok, ne geziyorsun burada? Şeytan bir iç çekti, dedi ki ah ben senin işini bitirirdim ama seninle uğraşamam, daha seksen sene ömrüm var. Hele sen biraz daha yaşa, ben senin işini bitiririm. Şeytan bunu yapar, fitneyi attı. O da, o da inandı, seksen sene daha yaşayacağım zannetti. Nefsi onu kandırıyor. Niyet bozdu. Dedi ki seksen senenin bir on on beş senesini felekten bir çalayım. Niyeti bozdu, yöneldi aşağıya. Alt kattakine de Cenab-ı Hak hidayet nasip etti. Yahu ben ne rezil bir adamım dedi. Benim ağabeyime bak, bir de bana bak. Gitti abdest aldı, tövbe istiğfar etti, yöneldi yukarı kata. Efendimiz buyuruyor ki merdivende karşılaştılar, karanlıktı. Birbirlerine çarptılar, yuvarlandılar merdivenin dibine. İkisi de cansız düştü. Üst kattaki kendini evliya zanneden doğru cehenneme, alt kattaki berduş doğru cennet-i alaya. Cenab-ı Hak ömrümüzün sonunu husnu hatime ile bitirmeyi nasip etsin cümlemize. Onun için bütün evliyaullah diyor ki husnu hatime büyük muvaffakiyettir. Peki son nefeste husnu hatime ile bitirmek için ne yapmak lazım? Cevabı Peygamberimizden alalım. Fakr-ı Kainat Efendimiz buyurdu ki temutune kema taişun ve tuhşerune kema temutun. Yaşadığınız gibi ölürsünüz, öldüğünüz gibi de mahşer meydanına gelirsiniz. Müslüman gibi yaşayanlar Müslüman gibi ölürler. Müslüman gibi yaşamayıp da Müslüman gibi ölmeyi beklemek yanlıştır.
Seyyidina Abdülkadir Geylani Hazretlerine biraz da imtihan yollu bir soru sormuş adamın biri. Demiş ki Fahri Kainat Efendimiz Miraç'ta üç hediye getirmiş. Birisi Amener Resulü, iki ayet. Birisi o iki ayetle beraber İsra suremizde on sekiz emir var. Onlar da Miraç ayetleridir. on sekiz insanlığı insan eden maddeler. İkincisi, şirk koşmadan ölenler inşallah affolunur. Bir de günahı ne kadar çok olursa olsun son nefeste tövbe edenler cennete girer. Seyyidina Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki evladım mesleğin ne? Ezan okundu mu? Tamam. İki üç cümlem var, onu söyleyip bitireceğim. Mesleğin ne? Mesleğim terzilik. Neyi çok seversin? Keskin makasla taze kumaş biçmeyi severim. E peki ömrün son nefesinde Azrail Aleyhisselam göğsüne otursa, eline çok keskin bir makas verseler, taptaze bir kumaş verseler, biçebilir misin? E biçemem diyor. E biçemezsen bu maneviyat işini son nefese bırakma. An bu an. Dönüş bu dönüş, bir daha geriye dönmemek üzere yönümüzü Cenab-ı Hakk'a dönüp maneviyat erbabı der ki, bin kitaplık bir söz söylüyorum, son cümlemi iyi öğrenin lütfen. Maneviyat iki kelimeden ibarettir. Biri ikbal, biri idbar. İkbal Allah'a dönmektir. İdbar da Allah'tan başka ne varsa hepsine arkayı dönmektir. Eğer bunda sözünde samimiysen, Hakka döndüğün an vuslattasın. Ela men talebeni fakat vecedeni. Dikkat! Kim beni talep etti, beni buldu buyuruyor Allahu Zülcelal. Yüce Mevlamız Rabbimizin rızasını kazanmayı cümlemize lütfetsin. Mübarek Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda vesile-i rahmet sebebi mağfiret eylesin. Sevdikleri gibi yaşayıp sevdikleriyle beraber huzur izzetine varmayı cümlemize lütfetsin. Vatanımızın, milletimizin, devletimizin, bayrağımızın, neslimizin, dinimizin, diyanetimizin düşmanlarını kahru perişan eylesin. Millet olarak bütün kusurlarımıza rağmen Ramazan-ı Şerif'le beraber Allahu Zülcelal'a tam yönelmeyi ve tebettel ileyhi tebdile ayetinin emrettiği gibi bütün varlığımızla dönmeyi bu millete nasip ve müyesser eyleyip şanlı ecdadımız gibi yeniden bir kere daha bu millete Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla temsil etmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Bir cümle alem İslam'ın, hazır olan cemaatimizin, derdi olmayan kimse yok. Dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda, yolunu kaybedenlere hidayetler, ömürlerimize, vücutlarımıza, hanelerimize, ticaretimize, alışımıza, verişimize huzur, sıhhat, afiyet, birlik ve beraberlik lütfu ihsan eyleyip son nefesimize kadar mümin yaşayıp son nefesimizi buyurun aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i tayyibe-i münciyesiyle ömrümüzü bitirmeyi, bu ikrarla huzuruna varıp cennetine girip cemalini görmeyi cümlemize lütfeylesin. Amin ve selamun alel murselin bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin.